Mesela konuşmama şöyle başlasam, ben eşitliğe inanmıyorum ya da ben eşitliğe inanmayan bir insanım. Hatta arttırıyorum, ben eşitliğe inanmayan bir kadınım. Tam da şu anda birçoğunuzun aklında benimle ilgili bir ya da birkaç genellikle olumsuz yargılar oluştu. Sadece ağzımdan çıkan tek bir cümleyle henüz bu cümleyi neden söylediğimi açıklamadan beni kafanızda bir yerlere oturttunuz. Evet, ben eşitliğe inanmıyorum. Çünkü benim için evrendeki her şey ve her canlı kendi yeteneği, kendi özellikleri ve kendi farklılıklarıyla eşsiz, biricik ve yeganedir. Makroskobik olarak birbirinin aynısı görünen, o şekilde algılanan her şey aslında mikro boyutta farklılıklar gösterir. Eşitsizlik denince ilk aklıma gelen şey matematikteki eşitsizlik denklemleri. Sayısalcı olduğum için herhalde ki en son 30 yıl önce girdim ben <laughs> matematik dersine. Hani şu küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir şeklinde ifade edilen ve bir çeşit üstünlük anlamı katan eşitsizlikler. Siz hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz tabii bu konuyu. Bunların çözümlerinde tek reel ve gerçek bir sayı yok. Bir çözüm kümesine ulaşılıyor ve eşitsizlikler eşitlik haline döndürülemiyor. Sadece yönü değiştirilebiliyor çeşitli yapılan işlemlerle. Elbette bu konferansın konusu matematikteki eşitsizlik denklemleri değil, daha global olarak var olan ve sorun oluşturan, globalde sorun oluşturan sosyokültürel eşitsizlik, gelir eşitsizliği, cinsiyet eşitsizliği gibi olumsuz durumlar. Yani bir tarafın, bir grup insanın mağdur olduğu, mutsuz olduğu, acı çektiği olumsuz durumlar. Ve bu eşitsizlikler eşitlilik haline getirilebilmek için sürekli bir çaba içinde insanoğlu. Projeler yapılıyor, kanunlar çıkarılıyor, yasalar değiştiriliyor, önlemler alınmaya çalışılıyor. Ama maalesef benim görüşüm bir arpa boyu yol alınabiliyor ancak. Bunu şöyle örneklendireyim. Dünya Ekonomi Forumu'nun 2020 raporuna göre kadınların ve erkeklerin aynı iş karşılığında eşit ücrete sahip olması için geçmesi gereken süre alınan yapılan yasalara, kanunlara, önlemlere rağmen 257 yıl.
Yani 2,5 asır sonra kadın ve erkek aynı işi yaparak aynı ücreti alacak. Ya da diğer eşitsizliklerde de bu durum geçerli. Bir sürü çabalanılıyor, bir sürü çabalar ortaya konuluyor. Fakat matematikte olduğu gibi eşitsizlikler eşitliğe dönmüyor. Sadece yön değiştirilebiliyor. Bu da bu sefer pozitif ayrımcılık sorununu ortaya çıkarıyor. Yani ben kadın olduğum için bu ayrıcalıklara sahibim gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu noktada ben şunu düşünüyorum. Aslında değiştirmek için çabalamamız gereken şey eşitsizlikler mi? Yani eşitsizlik bir sonuç değil mi? Bunu yaratan kök nedenlere yönelik işlemler yapsak, onlarla uğraşsak çok daha kalıcı, hızlı çözümler alamaz mıyız? Çünkü kök nedeni çözmek, semptomları çözmek demektir. Aynı bana gelen bir hasta ishal, bulantı, kusma şikayetiyle geliyor, bu semptomlarla geliyor. Ben ona ilaçlar başlıyorum, ilaçlar veriyorum, ishalini kesiyorum, kusmasını kesiyorum, ateşini düşürüyorum, semptomatik tedavi yapıyorum. Ama altta bu semptomlara sebep olan hastalığı, enfeksiyon olabilir, herhangi bir sendrom olabilir. Onu araştırmıyorum, ona yönelik bir çözümde bulunmuyorum, tedavide bulunmuyorum. Bu semptomlar geçici olarak yok oluyor fakat bir süre sonra kök nedeni çözmediğim için tekrar ortaya çıkıyor. Peki eşitsizliğin kök nedenleri ne olabilir? Biraz önce dedim ki eşitsizliklerden dolayı bir grup insan mutsuz, bir grup insan acı çekiyor, bir grup insan mağdur. O zaman eşitsizliğin nedeni ötekileştirmek ve ayrımcılık olabilir. Ötekileştirmek ve ayrımcılık nereden geliyor? Ön yargılardan ve yargılardan geliyor. Peki nasıl oluşuyor bunlar? Yani insan doğasında insan birdenbire nasıl ön yargılı, yargılı ya da ayrımcı olabiliyor? Niye diğerlerini kendinden daha aşağıda görebiliyor? Aslında bu da insan olmaya dayanıyor. Yani insanın gelişmesi, farklılaşması için, büyümesi için elzem olan bir yeteneğinden kaynaklanıyor. Ayrım yapabilme yeteneği. Şöyle ki bir bebek doğduktan sonra sesleri, görüntüleri, sıcağı, soğuğu, bedenini, kendine iyi gelen şeyleri, kendine zarar veren şeyleri ayrımlaştırarak, ayrım yaparak kendini keşfeder ve var olur. Yani kendisi ve dışarıdaki dünyayı bu şekilde tanımlar. Buraya kadar çok normal. Yani ayrım yapmak bizim yaşamamız ve gelişmemiz için gerekli bir özellik.
Peki bu ayrıma yüklenen anlamlar nereden geliyor? İşte o içinde yaşadığımız grup ve topluluklar, otorite ve hiyerarşik düzenden kaynaklanıyor. İnsanlar grup ve topluluklar halinde yaşamak zorunda olan canlılar. Hepimiz bir grup ve topluluk içinde yaşıyoruz. Bir ailemiz oluyor ya da bize bakım veren bir kişi oluyor sonuçta. Biz ayrımları yaptıktan sonra işte bu ayrımlarımıza anlam yüklemeyi bu grup ve topluluğa, otoriteye göre sağlıyoruz. Buna çok klasik bir örnek vereceğim. Mesela bir erkek çocuk, kız çocuğun penisinin olmadığını fark ettiğinde yaptığı ayrım sadece kendisinde farklı bir organ bulunduğu. Sadece bedeninde bir farklılık. Yaptığı ayrım bu. Daha sonra bunun erkek cinsiyete ait olduğunu öğreniyor. Evet, sen erkeksin, o yüzden senin penisin var. O da kız, o yüzden yok. Buraya kadar gene normal. Peki nerede başlıyor? Aile, anne, baba. Göster oğlum amcana pipini. İşte ah benim oğlumun da pipisi varmış. Ben yerim senin bu pipini filan şeklinde şeyler söylemeye başlayınca çocuk diyor ki wow, bende çok ilgi gören önemli bir organ var. Bu öyle bir şey. Ve bir anlam yüklemeye başlıyor ayrımına. Ne oluyor? Demek ki bu bende, ben bununla ilgi görüyorum. O zaman buna sahip olmayan ve bu nedenle ilgi görmeyen diğer insanlar, yani kız çocukları benim yeteneklerime sahip değil. Benim kadar üstün değil. Ben onlardan üstünüm. Ben onlardan daha güçlüyüm. Artı burada da kalmıyor tabii bu. İşte sen erkeksin, yaparsın. Sen erkeksin, gidersin. Sen erkeksin, koçum benim gibi şeylerle bu ön yargı daha da pekiştiriliyor. İşte burada ön yargı ve ayrımcılık başladı. Ben erkeğim, onlar kadın. Ben güçlüyüm, onlar zayıf. Peki grup içinde tüm insanlarda bu durum yaşanıyor mu? Yani ayrım yapmış insan, bu ön yargılar, her insan ön yargılı, yargılı ya da ayrımcı mı oluyor? Elbette ki hayır. Belli bir kesim, belli bir insan bu ön yargılara ve ayrımcılığa katılmıyor. Peki fakat orada da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Buna da bir örnek vereyim. Mesela aile kız çocukları, kız ve erkek ayrımı yapmıyor. Cinsiyetçi bir aile değil. Kesinlikle eşitliğe inanıyor. Ama kız çocuğunun gece yarısı dışarıda kalmasını istemiyor.
Oğluna izin veriyor, kızına izin vermiyor. Çünkü kalıplaşmış stereotipik bir düşünce var. Bu ne? Belli bir saatten sonra dışarıda kalan kadınlar ahlaksız. Ya da bir erkek eşine ev işlerinde yardım ediyor, temizlik yapıyor ve bunun ailesi tarafından ya da arkadaşları tarafından bilinmesini istemiyor. Çünkü temizlik yapan erkek kılıbıktır. Bunun gibi stereotipiler oluştuğu için, kalıplaşmış düşünceler oluştuğu için bunlardan kaçmak istiyor. Çünkü neden? Grup içinde kendisi de ayrımcılığa uğrar bu düşüncelerinden dolayı. Kendisi de ötekileştirilir grup içinde. O yüzden sessiz kalmayı tercih ediyor. Peki diğer grup, diğer ön yargı ve yargılara kapılan grup, bunlar büyük bir çoğunlukta. Neden büyük bir çoğunlukta? Çünkü otoriteye itaat, var olan şeyden faydalanmak, oluşmuş güçten faydalanmak, kalıplaşmış düşünce biçimlerini benimsemek her zaman daha kolay olan yoldur. Bu tip insanlar otoriteye, ön yargılara, yargılara, hiyerarşiye, körü körüne bağlı, inanan insanlar. Kendilerine ve benliklerine olan saygıları, benlik duyguları gelişmemiş insanlar. Bu nedenle kendilerini değersiz hissederler ve bu boşluğu doldurmak için de ait oldukları grubun, otoritenin kurallarıyla anılmak ya da gücüyle anılmak isterler. Yani şöyle açıklayayım bunu. Onlardaki düşünce şudur: ben sadece kendim olarak değil, ben olduğum için değil, erkek olduğum için, zengin olduğum için, beyaz olduğum için, heteroseksüel olduğum için, engelsiz olduğum için, doktor olduğum için yapabilirim, yaparım, yetkiliyim, üstünüm. Ait olduğu grubun gücünü kullanıyor. Tam burada kendimden bir örnek vereyim. Yıllarca ve hala çevremde, ailemde de şöyle bir eleştiri alıyorum. Doktor gibi davranmıyorsun. Doktor gibi davranmak benim için çok boş bir kavram. Ben bilmiyorum doktor gibi nasıl davranıldığını ve buna şöyle bir cevap veriyorum. Evet, ben doktor gibi davranmıyorum çünkü o ders okutulurken ben kantinde 3-5-8 ya da King oynuyordum büyük ihtimalle diye cevap veriyorum. Elbette tıp fakültesinde böyle bir ders okutulmuyor. Ama insanlarda böyle bir kalıplaşmış düşünce var. Doktor böyle yapar, doktor şöyle yapar. Ve ben bundan çok muzdaribim mesela.
Buraya kadar anlattıklarımla eşitsizliklerin kök nedeni olarak ön yargı ve ayrımcılığı bir nebze açıklamaya çalıştım, ifade etmeye çalıştım. Peki nasıl çözülebilir bu kök nedenler? Şimdi tüm yönetim şekilleri şöyle ya da böyle hiyerarşiyi desteklerler. Neden? Çünkü gruplar çok daha kolay yönetilebilir. Biz de kendimiz, mesela ben bir temizlik yapacağım zaman evi gruplara bölerek temizliyorum. Daha kolay yönetiyorum. Ya da bu konuşmayı hazırlarken belli gruplara bölerek hazırladım. Daha kolay yönetebildim. Aynı bu şekilde tüm yönetim şekilleri de hiyerarşiyi destekler. Bu nedenle bence burada yapılacak ilk adım, atılacak ilk adım, en önemli süreç bireysel olmalı. Çünkü grupları bireyler oluşturuyor. Yani tüme varımla bir şeyler yapılmaya çalışılmalı. Bu nedenle her birey yargılarını, ön yargılarını fark edip bunlarla yüzleşecek cesareti gösterebilmeli. Bunun için başlangıç cümlesi şu olabilir. Bir tüyo vereyim size. Ben sahip olduğum özelliklerle niye birilerinden üstün olayım? O zaman karşımdaki kişi de benim sahip olmadığım özelliklerle benden üstün olmaz mı? Ya da şunu tekrar tekrar hatırlatabiliriz kendimize. Hiçbir farklılık üstünlük anlamına gelmez. Aynı çoğunluğun yaptığının normal kabul edilip azınlığın yaptığının anormal kabul edilmesi gibi hiçbir farklılığımız, yeteneğimiz, özelliğimiz, üstünlüğümüz anlamına gelmez. Elbette ön yargıların kırılması, insanların kalıplarından çıkması, kendileriyle yüzleşmesi ve bunun kitlelere evrilmesi, bir sonraki kuşağa geçirilmesi çok uzun ve zorlu bir süreç. Bu nedenle bu ayrımcılığı, ön yargıları, dolayısıyla eşitsizlikleri yok etmek adına yapılacak projelerinde bireysel gelişime odaklı, medya ve eğitimi kullanarak bireysel gelişime odaklı, uzun soluklu ve mutlaka kesintisiz olması gerekiyor. Şu an yapılan bunları önlemek için, eşitsizliği önlemek için yapılan projeler çoğunlukla özel günler, haftalar atfetmek gibi, kamu spotları oluşturmak gibi kısa vadeli projeler, yasa çıkarmak gibi topluluğa hitap eden projeler. Bunların da etkileri genelde kısa süreli oluyor bu nedenle. O zaman ben gene şunu tekrar etmek istiyorum. Ben eşitliğe inanmıyorum. Her canlı doğuştan getirdiği ve sonradan sahip olduğu yetenekleri, özellikleri, bedensel farklılıkları ve her şeyiyle, kazandıklarıyla ve kaybettikleriyle eşsiz, biricik ve yeganedir. Ve farklılıklarımız sadece bizi biz yapan özelliklerimizdir. Farklılıklarımız üstünlüklerimiz demek değildir. Çok teşekkür ederim.